Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim bir önceki videoda. Burada dediğimiz gibi her piksel her analizden bir puan alacak. Mesela piksel piksel düşünürsek eğer birinci piksel eğim analizinden 1 ile 5 arasında, benim burada belirlediğim ölçeğim 1 ile 5 olduğu için, yani bu isterseniz 1 ile 10 arasında da olabilir. 1 ile 5 arasında bir puan veriyoruz. Sonra bu verdiğimiz puanı eğim analizinin ağırlığıyla çarpıyoruz. Ortaya bir rakam çıkıyor. Sonra aynı şekilde o piksel yönlenmeden hangi puan alıyor? Yine oradan aldığı puanı yönlenme analizinin ağırlığıyla çarpıyoruz. En nihayetinde bu analizlerden aldığı bütün puanları topluyoruz ve o piksel için toplam bir puan oluşmuş oluyor. Böyle böyle bütün piksellerin bütün analizlerden aldığı puanları topladıktan sonra, ağırlıklı olarak topladıktan sonra bunları görselleştirmeye kalıyor iş ve sayısallaştırmaya kalıyor. Tabii biz bunu yaparken böyle manuel piksel piksel düşünmeyeceğiz. Zaten kullanacağımız verilerin bir piksel boyutu var. Hazır piksellerden oluşuyor. Onları değerlendireceğiz. Onu kullanacağız. Peki analizi yapmaya başlarken neden başlayacağım? Öncelikle eğim analizinden ve yönlenme analizinden. Şu iki analizi ben DEM verisi kullanarak yapabiliyorum. Arazi kullanım analizini dediğim gibi Korin verisinden kullanacağım. Diğerlerini de uydu görüntüleri yardımıyla bu poligon ve point noktalar belirleyip oluşturacağım. Hemen şurada bir örnek olarak şöyle bir alan belirlemiş olalım. Şöyle hatta 4'e 4 bir alan belirleyelim. 3, 4. 4'e 4 bir alan belirleyelim. Bu alanlar mesela eğim analizinden aldığı puanlar örnek olarak her pikselin bir puanı olacak. Tamam, bunu 2'ye 2 yapayım. 4'e 4 çok oldu biraz. Şunu hemen bir temizleyelim. 2'ye 2 yapalım, daha kolay olsun. Eğim analizinden mesela şu piksel 1 puan almış olsun. Peki biz neye 1 puan vereceğiz? Eğim derecesi yüksek olanlara 1 puan vereceğiz. Eğim derecesi düşük olanlara yüksek puan vereceğiz. 5. Bu da 4, bu da 3 olsun. Bu pikselin eğim analizinden aldığı puan 1. Peki eğimin ağırlığı kaçtı? %10'du. Yani 1 çarpı %10 bu piksel eğim analizinden ne alacak? Şu pikselden bahsediyorum. 0,1 toplam puan alacak. Peki aynı piksel Yine alanı piksellere böldüğümüzü düşünelim. Aynı piksel bu sefer yönlenme analizinden bir puan alacak. Diyelim ki burası güneye bakan bir yer. O zaman en yüksek alacak. İşte güneydoğu, güneybatı biraz daha orta bir şeyler alabilir. Ya da doğu batı. Şöyle bir şey olsun. Peki 5 puan aldı. Yönlenmenin ağırlığı kaç? %10. 5 çarpı %10 0,5 mi? Eğim analizinden 0,5 aldım. Güzel. Şimdi bir sonraki analizden yine aynı pikselden bahsediyoruz. Aynı piksel arazi kullanımından, yani şu an mevcutta burası tarımsal niteliği çok yüksek olmayan bir alan olsun. Yeni gelişmeye uygun bir alan olsun. O zaman da yine yüksek bir puan alacak. 5 veya 4 diyelim. Diğerleri de 3 ve 2 olsun. Bunları örnek olsun diye koyuyorum. Şimdi 4 puan aldı. Arazi kullanımının ağırlığı kaç? 0,20, %20. 4 çarpı 2 0,8 bir puan aldı. Böyle böyle bütün analizlerden şu pikselin aldığı puanları belirleyeceğim. Sonra bunları toplayacağım. Yani 0,5, 0,5, 0,6, 1.4 vesaire şeklinde bu puanlar ortaya çıkacak. Bu puanlar ortaya çıktıktan sonra şu piksel için, yani bütün pikseller için yine bir toplam puanlar oluşacak. Toplam puanlar oluşacak. Söz konusu şeyimiz neydi? 1.4 müydü? 1.4. Mesela bu 1 puan alsın. Şu salladım şu anda. 0,5 puan alsın. 0,2 puan almış olsun toplam. Şimdi böyle bir haritada baktığımız zaman bizim en yüksek puan alan yer bizim için kentsel gelişmeye en uygun alan olarak belirlenir. İşin teorik kısmı böyle. Şimdi bu pratikte nasıl yapacağız? Ona başlayacağım. Öncelikle pratikte eğim ve yönlenme analizlerinden başlayacağız. Bunun için bir DEM verisine, sayısal yükseklik modeli verisine ihtiyacımız var. Bu veriyi nereden elde edebiliriz ve indirdikten sonra bu veriyi ArcMap programında nasıl kullanabiliriz? Bir sonraki videomuzda onu anlatacağım.